Bir asker düşünün ki savaştığı düşmanının hayatını kurtarıyor. İşte bugün size o şanlı askeri anlatacağım. O zaman şimdi geçmişe gidelim. yüz sekiz yıl öncesine. Bu gördüğünüz adam General Henri Gouraud ve o bir Fransız. Herkes onu korkusuz bir asker olarak biliyor. Henüz otuz üç yaşında genç bir askerken Fransa'nın bir sömürgesi olan Fas'ta görevde bulunmuş. Birinci Dünya Savaşı öncesi generalliğe terfi etmişti. Bu komutanın gözü öyle pekmiş ki arkadaşları ona aslında Fransa'nın bir eyaleti olan Argonne Aslanı lakabını takmış. General Gouraud, Çanakkale Savaşı sırasında bir kolu ile bir bacağının bir kısmını kaybetmişti. Memleketine döndüğünde bin dokuz yüz otuzda kendilerine ait bir anıt mezarının açılışına gelir. Burada Türk şehitlerinin kabirlerini de ziyaret etmek ister. Bu gözü pek komutan şöyle der.
Efendiler, çocuklarınızla iftihar edebilirsiniz. Türkler gibi mert bir milletle savaştılar. Hiç unutmam. Bir gün sabahın ilk ışıklarıyla beraber Türklerle süngü harbine başlamıştık. Onlar çok iyi dövüşüyorlardı. Akşam geç vakte kadar süren çarpışmadan sonra yaralılarımızı toplamak üzere karşılıklı bir anlaşma yaptık. Her iki tarafta yaralılarını almaya başlayınca ben de harp sahasına çıktım. O karışık hengamede gördüklerimi hiçbir ressam çizemezdi. Bu hadiseyi ömrüm boyunca unutmayacağım. Bir Türk askeri kendi gömleğini yırtmış, yerde yatan Fransız askerinin yaralarını sarıp kanlarını temizliyordu. Kendi kanayan yarasını ise yerden avuçladığı toprakla bastırıyordu.
Boşuna dememişti Akif, bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı diye. Tercüman sayesinde konuşma yaptıklarını söyleyen Gouraud, Türk askerine şöyle sorar. Neden az önce öldürmek istediğin askere şimdi yardım ediyorsun? Bitap düşmüş Türk askerinin cevabı çok manidardır. Fransız asker yaralanınca yanıma düştü. Cebinden yaşlıca bir kadının fotoğrafını çıkardı. Bir şeyler söyledi. Anlamadım. Sanırım o annesiydi. Benimse kimsem yok. İstedim ki o kurtulup anasının yanına dönebilsin. İşte Çanakkale destanı bir destandan çok daha fazlasıydı. Zaferdi, acıydı ama en önemlisi merhametti, umuttu, gözyaşıydı. on sekiz Mart Çanakkale şehitleri. Bu vatan size minnettar.